Merhabalar, bugün Bitmoji uygulaması ile nasıl avatar oluştururuz onu öğreneceğiz. Play Store'dan uygulamayı indirdikten sonra oturum açıyoruz. Gmail ya da Facebook'la. Oturum açtıktan sonra karşımıza bu ekran geliyor. Ben daha önce oturum açmıştım. O yüzden o bölümlere geçiyorum. Buradan önce cinsiyetimizi seçeceğiz. Ben hemen cinsiyetimi seçiyorum. Selfie ile başla bölümü geçiyorum. Selfie çekmeme gerek yok. Geçtikten sonra karşıma bu ekran geliyor. Burada ten rengimi seçiyorum. Bir ten rengi seçeyim. Geçtim. Buraya geçiyorum. Saç rengim. Saç rengimi de hemen seçip geçiyorum. Bir de bıyık ekleyeyim kendime. Evet. Tamam, şunu ekliyorum. Ekledikten sonra devam ediyorum. Göz şekli, burayı geçiyorum hızlı bir şekilde. Burun. Burada avatarı ben kendime benzetmeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Evet, geçiyorum. Böyle bir bıyığım var. Yaptım. Ağız yapısı bu kız öğrenciler için daha uygun. Ben bunu olduğu gibi bırakıyorum. Kulakları geçiyorum. Yanak çizgileri, birkaç tane çizgi atabiliriz yanaklarımıza ve alnımıza. Yaptıktan sonra vücut yapısı. Bunu da yaptık. Şimdi giydirmeye geldi. Buradan şöyle bir kot mont olsun. Bir tane pantolon. Bir de ayakkabı. Tamam. Avatarımız hazır şu anda. Kaydet dedim. Buralara geçiyorum. Evet. Bitmoji ile avatarım hazır burada. Burada herhangi bir avatarı seçip WhatsApp ile arkadaşlarımıza gönderebiliriz çocuklar. WhatsApp'ta göndermek istemiyorsak eğer, telefonumuza kaydetmek istiyorsak, burada başka seçenekler de var tabi. Bakın şuraya kaydet yazıyor. Şuraya kopyala yazıyor. Oraya kopyalıyoruz çocuklar. Ben dahili depolama alanına kopyalıyorum. Yapıştırıyorum.
Ve avatarım hazır. İsterseniz WhatsApp uygulamasına girip klavyeyi açıp klavyenin etiket kısmı var. Yukarıda emoji kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra avatarımızı arkadaşlarımıza gönderiyoruz. Evet, Bitmoji ile avatarımız bu şekilde oluşturuluyor ve bu şekilde gönderiliyor çocuklar. İyi çalışmalar.